Sayın Kocasinan Belediye Başkanım, değerli protokol, hanımefendiler, beyefendiler ve basınımızın kıymetli mensupları. Kocasinan Belediye'miz tarafından gerçekleştirilen Uğurevler Kentsel Dönüşüm Konutları temel atma törenine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Programımızın başlangıcında sizleri başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve tüm şehitlerimizin anısına saygı duruşu ve akabinde İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum. Efendim, bu güzel hizmetlerin mimarı Kocasinan Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Çolak Bayraktar'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanım, çok kıymetli Kaymakamım, meclis üyelerimiz, AK Parti teşkilatımızın değerli mensupları, basın mensubu arkadaşlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, Uğurevler Mahallesi'nde yapımına başlayacağımız, şu anda temelleri atılan kentsel dönüşüm konutları pro-, te-, temel atma programına hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Evet, Kocasinan'ımızın on değişik bölgesinde kentsel dönüşüm çalışmaları olağanca hızıyla devam ediyor. Bir yandan konutlar yapılıyor, bir yandan sosyal tesisler, bir yandan okullar, camiler, değişik alanlarda Kocasinan Belediyesi olarak vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını teker teker yerine getirmeye çalışıyoruz. Uğurevler Mahallesi'nde de hemen şu yan tarafta gördüğünüz, benim sol tarafım, sizlerin sağ tarafındaki Ümit Bekem Okulu da yine kentsel dönüşüm projesi kapsamı içerisinde inşaatını belediyemiz tarafından tamamlanmış ve şimdi de çocuklarımızın eğitim görmüş olduğu tesislerimizden bir tanesi. Uğurevler bölgesinde burada en önemli ihtiyaçlardan bir tanesi okuldu. Kentsel dönüşüm çalışmalarına başlar başlamaz öncelikle okulun mülkiyetinin çözümlenmesi ve arkasından da okul inşaatının yapılabilmesi için çalışmalarımızı başlatmıştık. Şükür Allah'a pandemi döneminde Covid on dokuz salgının olduğu dönem içerisinde hem arsa tamamlandı, çözümlendi, hem de inşaat tamamlandı. Okul şu anda çocuklarımıza eğitim öğretim verir bir vaziyete gelmiş durumda. Tabii ki daha devam edecek, burada çok yapılacak işlerimiz var. Yeni yapılaşan, özellikle kentsel dönüşümle birlikte yenilenen mahallelerimizdeki ihtiyaçlar her geçen gün ortaya güzel şeylerin, yeni şeylerin çıkmasıyla birlikte vatandaş beklentisi de artıyor haklı olarak. Yollar yapılmaya başlayınca parklar, parklar yapılmaya başlayınca İç sokakların aradaki yolların yapılması veyahut da farklı sosyal alanların, sosyal donatıların buraya gelmesi de vatandaşlarımızın beklentileri arasında. Biz de etaplar halinde öncelik sıralamasına göre bütün kentsel dönüşüm alanları içerisinde bu ihtiyaçları teker teker yerine getiriyoruz. Evet, sadece Uğurevler Mahallesi'nde değil, bütün kentsel dönüşüm çalışmalarımız içerisinde her bir mahallede sadece konutların yıkılıp yapıldığı, eski gecekonduların, imarsız yapıların yıkılıp yapıldığı, binaların oluşturulduğu bir kentsel dönüşüm mantığıyla çalışmıyoruz. Bizim yapmış olduğumuz yerlerde bir sosyal dönüşüm yapıyoruz. Binaların yerine yeni binalar yapılıyor, sosyal donatılar yapılıyor, okulları, parkları, çevre düzenlemesi yapılıyor ve çocuklarımızın yaşayabileceği, gençlerin, kadınların, yetişkinlerin yaşayabileceği yeni yaşam alanları inşa ediyoruz. Ve bununla birlikte şehrimizin, Kocasinan'ımızın çehresini değiştiriyoruz. Göreve geldiğimizde bir slogan ortaya koymuştuk. Yeni Kayseri Kocasinan'da kurulacak, Kocasinan Kayseri'nin yeni yüzü olacak diye. Ve bu kentsel dönüşüm çalışmalarımız da yeni bir şehir inşa etme çabasının, gayretinin bir parçası. Ve bu şehir yapılırken, bu inşa edilirken hem bölgenin hem de şehrin ihtiyacı olan her ne var ise yoludur, farklı sosyal donatılarıdır. Bunları da kentsel dönüşüm çalışmalarımız içerisinde birer birer vatandaşlarımızın hizmetine sunuyor. Birer birer bunları da inşasını gerçekleştirmiş oluyoruz. Evet, kentsel dönüşüm biraz zor bir iş, metaneli bir iş, zaman isteyen, emek isteyen bir iş. Böyle kentsel dönüşüm dediğiniz zaman akşamdan sabaha hemencecik olabilen bir iş değil. Şimdi aramızda olanlardan, farklı mahallelerde olanlardan, muhtarlarımızdan ya başkanım bizim mahalleye de kentsel dönüşüm bir an önce gelse veyahut da bizim mahalleye kentsel dönüşüm ne zaman gelecek diye sorularla çok sıkça muhatap olduğumuz için söylüyorum. Birazcık zamana ihtiyacımızın olduğunu, yoğun bir şekilde kentsel dönüşümün programı içerisinde çalıştığımızı bilmenizi isterim. Eğer ki kentsel dönüşüm yapılmasına ihtiyaç olan bir mahallemiz var ise emin olun oraya da bir sıra gelecek, oraya da uğrayacağız. Ve bize en çok sorulan işlerden bir tanesi Argıncık kentsel dönüşümü. Argıncık'ta ne zaman bir kentsel dönüşüm olacak? Argıncık'ta ne zaman çalışmalar başlayacak? Evet, İlk başladığımız kentsel dönüşüm çalışmalarından bir tanesi Yunus Emre'ydi. Gazi Osman Mahallesi, Yavuzlar, Yunus Emre, Yunus Emre kentsel dönüşüm. Sadece vatandaş anlaşmaları için üç buçuk yıl uğraştık. Vatandaşları ikna edebilmek için üç buçuk yıl uğraştık. Arkasından inşaatların yapılması, ihale süreçleri de bir o kadar zamanımızı almıştı. Argıncık kentsel dönüşüm için de yoğun bir şekilde uğraşıyoruz. beş yıldır belki orada tabir caizse denemediğimiz formül kalmadı. Her bir bölge için acaba nasıl bir kentsel dönüşüm çalışmasıyla Argıncık'ı değiştiririz, dönüştürürüz diye yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Ama hiçbir kentsel dönüşüm formülünün Tutmadığı, hiçbir kentsel dönüşüm formülünün uygulamadığı, uygulanamadığı zor bir bölge Argıncık. Ama tabii ki biz vazgeçtik mi? Vazgeçmedik. Gene de Argıncık'taki kentsel dönüşümü, kentsel dönüşümü devam ettireceğiz. Ve şimdi Argıncık'a kendi şirketimizle, imar şirketimizle bir fiil, bir müteahhit gibi, bir yatırımcı gibi girip orada blok blok, ada bazlı çalışmalarla Argıncık'ın yenilenmesi için Argıncık'taki değişim dönüşüm için de başladık. İlk anlaşmamızı yaptık. Allah nasip ederse çarşamba günü de orada ilk anlaşmamızın olduğu yerde temel atmaya başlıyoruz. Arkasından ikinci ve üçüncü etaplar da geliyor. Onlarda da sonuca yaklaştık. Çok az bir süre kaldı. İnşallah bu yıl içerisinde onları da tamamlayacağız. Oralarda da inşaata başlayacağız. Yani hiçbir şekilde önümüzde acaba olur muydu, olmaz mıydı, bunun yapılma şansı yok gibi bir mazerete sığınmıyoruz. Asla bir mazereti kabul etmiyoruz. Olmuyorsa farklı modelleri, farklı yöntemleri deneyerek sonuca gidinceye kadar, sonuca ulaşıncaya kadar çalışmalarımızı devam ediyoruz. Nasipse Argıncık'taki kentsel dönüşümle birlikte diğer bölgeleri de hayata geçirmenin çabası ve gayreti içerisinde olduğumuzu buradan bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Evet, bugün burada Uğurevler'de yapılacak olan kentsel dönüşüm çalışmamızın bu etabı hayırlı olsun. Kazasız belasız inşaatlarının tamamlanması nasip olsun. Hemencecik sağ tarafımda üç blokun da olduğu alanın hak sahipleriyle anlaşması, hukuki süreci de inşallah bu yıl içerisinde tamamlamasını bekliyoruz. Bu yıl içerisinde bunlar da tamamlanırsa önümüzdeki yıl Allah'tan bir mani gelmezse iki bin yirmi üçte de hemen bu yanı başımdaki üç bloğun temellerini de atmak nasip olsun diyorum. Hepinize katılımlarınızdan dolayı bir kez daha teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz diyorum.
Doktor Memduh Büyükkılıç'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkan.
Çok değerli kaymakamımız, çok değerli Kocasinan Belediye Başkanımız, çok değerli meclis üyelerimiz, değerli bölge müdürümüz, burada değerli basın mensubu hem başkanımız hem üyeleri, AK Parti'mizin çok değerli başkan yardımcıları, hanımefendiler, beyefendiler, değerli basınımız. Öncelikle yapılan bu anlamlı ve önemli çalışmanın bu sonbaharın güzel gününde şehrimiz için, Koca Sinan'ımız için hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Yüklenici firmamıza kazasız, belasız inşallah bu çalışmaları, çalışmaları sonlandırmasını, yeni etaplara başlamasını temenni ediyorum. Kayserimiz tabii ki sizlerin de takip ettiği gibi her bölgede gelişiyor, güzelleşiyor.
Kendini yeniliyor, anlayışını yeniliyor. Beklentilere cevap verme yönünde değerli başkanlarımız özen gösteriyor. Koca Sinan'ımızda da çok değerli başkanımız Ahmet Bey ve kıymetli ekibi gece demeden gündüz demeden her bölgede harıl harıl çalışmak suretiyle şehrimizin bu güzelliğine katkı sağlama bağlamında gayretler gösteriyorlar. Takdir etmemek elde değil. Dua ediyoruz. Daha fazlasını da inşallah yapması için gayretlerini Mevlamızın mevleye, meyveye dönüştürmesini temenni ediyoruz. Elbette Koca Sinan'ımız şehrimizin ikinci büyük ilçesi. Şehrimizin yarısı. Ahmet Bey'e sorarsan girişler çıkışlar Koca Sinan'dan, arazi olarak da hakikaten en büyük bölge. O açıdan bu özelliklerinden dolayı da şehrimizin birinci büyük ilçesi sayılabilir. Her ilçemiz ayrı bir güzel. Melik Gazi'miz, Koca Sinan'ımız, Hacılarımız ya da İnce Suyumuz ya da Talas'ımız. Bunları söylerken adeta hizmette yarış mantığı içerisinde ifade ediyoruz. Bizler de büyükşehir olarak dayanışma içerisinde bu çalışmalara her türlü desteği veriyoruz. Bu konuda hiçbir zaman hayır mantığıyla değil, hep birlikte nasıl yaparız mantığı içerisinde özen gösteriyoruz. İki sihirli kelime, kentsel dönüşüm. Ne kadar kolay, ne kadar güzel. Hemen denilince battı, çıktı, bu iş bitti zannediyoruz. Tabii ki bu boyacı küpü değil ki batsın, çıksın, bu iş bitsin. Hakikaten burada bir emek var, bir gayret var, bir iyi niyet var. Kendilerinde vurguladığı gibi yıllara yayılan bir çaba var. Ama sonuçta da ürün alınınca, meyve ortaya çıkınca hiçbir zaman o zahmetleri düşünmüyor. Elhamdülillah hedefe ulaştık. Burada beklentilere cevap verdik. Bizim insanlarımızın insanı yaşat ki devlet yaşasın felsefesiyle hak ettiği yere gelmesi için Allah bizi mahcup etmedi diye de sonucunda şükrediyoruz. İşte bu anlayış içerisinde daha önce de burada yapılan çalışmalar için e, gelmiştik. Sağ olsun Ahmet Başkanımızın. Şimdi de burada yine bir temel atıyoruz. Üç tane blokun daha ekleneceğini ifade ediyor. Ama en önemlisi Argıncığımızda yapılacak çalışmalarla ilgili de gayretlerini sürdürüyor. Alsancak bölgesinde de biz benzeri çalışmalar yapmak suretiyle inşallah o bölgede bir canlılık sağlama yönünde e, gayretlerimizi sürdürüyoruz. Yolları yapmak, kaldırımları yapmak, parkları yapmak elbette bizim olmazsa olmaz görevlerimiz arasında. Bir şeyler yaparsanız yenisini isterler.
En doğal da hakları vatandaşlarımızın. Yapmazsanız zaten bir şey yapmıyor ki. Ne isteyeceğim der, boynunu büker, kaderine küser, köşeye çekilir. Allah'a şükürler olsun. Gerek ilçe belediyelerimiz, gerekse büyükşehirimiz hizmetten hizmete, yatırımdan yatırıma koşan bir anlayış içerisinde her alanda hem altyapı itibariyle hem üstündeki güzellikler itibariyle hem de sosyal, kültürel içerikli çalışmalarıyla. Malumunuz Kayseri Büyükşehir Belediyesi olarak yatırımlar bağlamında otuz büyük şehir içerisinde yüzde altmışa varan yatırım oranıyla en çok yatırım yapan büyükşehir olarak kamuoyunda paylaşılmış ve yapılan çalışmalarda değerlendirilmiş durumda. Tek çiçekle bahar gelmez, tek taş duvar olmaz. Bizim anlayışımız bu. on altı ilçe belediye başkanı kardeşimizi bağrıma basarak bir abi kardeş anlayışı içerisinde, dayanışma içerisinde, taşrasıyla, merkeziyle şehrimizin tamamını kucaklayan yaklaşımla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Çok şükür iyi bir noktadayız. Yeter mi? Yetmez. Daha fazlasını bu şehir hak ediyor mu? Hak ediyor. İnşallah onu da yapma yönünde irade göstereceğiz. Ulaşımdaki yaptığımız yatırımlarla, tarım ve hayvancılıkta yaptığımız yatırımlarımızla, park bahçeler konusunda yaptığımız yatırımlarımızla, üstümüze vazife olmadığı halde gerek ilçelerimiz gerek büyükşehirimiz, camilerimizle, okullarımızla, sosyal tesislerimizle, kamu yatırımlarıyla yaptığımız yatırımlarla adeta Kayseri kendisinden özenle, güvenle söz ettirecek bir anlayış içerisinde çalışmalar sürdürüyor. Üniversitelerimiz ile yetmiş beş bin civarında öğrencisi, üç yüz yirmi beş bin orta öğrenim öğrencisiyle adeta genç, dinamik bir yapıya sahip olan Kayserimiz, öğrenci şehri ve genç dostu bir şehir olarak ödülden ödüle koşuyor. Burada çok şükür onurla paylaşıyoruz. Tarımda tam büyükşehir olarak iki yüz yirmi dört milyon T L hibe anlayış içerisinde üreticilerimize desteklerimizi yaptık. İnşallah bu sene daha fazlasını yapma yönünde kararlar aldığımızı burada gönül huzuruyla çalışıyor ve paylaşıyoruz. Yine aynı şekilde öğrenci dostu şehir derken laf olsun diye söylemiyoruz. Gerek ilçelerimiz gerekse büyükşehirimiz yaptığı çalışmaları. Örneğin tam on bin tane üniversite öğrencisine kişi başına dört bin liradan kırk milyon T L'lik bir hibe anlayış içerisinde onlara eğitim yardımı yapıyoruz. Kırtasiye yardımı yapıyoruz. Çamaşırlarını biz yıkıyoruz.
on tane kütüphanemizde çay, çorba adeta onlara ikram şeklinde, internet ücretsiz ve yaptıkları çalışmalarda çıktılara hiçbir ücret almadan onlara diyoruz ki yeter ki siz kendinizi yetiştirin, yeter ki ailenize layık olun, şehrinize layık olun, ülkenize, ayrıca Türk bayrağımıza, vatanımıza, milletimize, devletimize layık olun. Biz sizin için varız diyoruz ve bu konuda da gerekli çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ben sözlerimi daha fazla uzatmayacağım. Hava da biraz serin. Cenab-ı Allah tamamına erdirsin. Burada tabii ki sosyal donatısıyla, kaloriferli ortamıyla, sıcak soğuk suyuyla, insana değer veren anlayışıyla yapılacak e, konutların hak sahiplerine hayırlı olmasını temenni ediyor. Kocasinan Belediye'mizi ve kıymetli ekibini bir kez daha dualarımızla takdir ediyor. Meclis üyelerimize teşekkür ediyor. Muhtarlarımıza ayrıca gerçekten samimi, gayretli desteklerinden ve her zaman bizlerin yanında yer alan anlayışından dolayı teşekkür ediyor. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun diyorum.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ya İlahel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Şu anda bulunmuş olduğumuz temel atma inşaat merasimimizi hayırlar eyle, mübarek eyle. Kazasız belasız sıhhat ve selametle teslim etmeyi buradaki ev sahibi kardeşlerimize yuvalarıyla, evlatlarıyla, ailelerle birlikte huzurla saadet oturmayı nasip eyle ya Rabbi. Burada çalışan tüm kardeşlerimizi insanların şerrinden, nefsin şerrinden, şeytanın şerrinden hıfz emanında eyle ya Rabbi. Şu anda burada bu temeli atan Uğur Evler, gerek sağlık ocakları, gerekse temel atma yapılan inşaatlardan dolayı ya Rabbi Kocasinan Belediye Başkanımız ve ekibinin ya Rabbi emeklerini zayi etme. Ya Rabbi hizmetlerini daim eyle, muvaffak eyle, başarılar halk eyle ya Rabbi. Korktuklarından emniyet.